Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi, Bahtı. Yerle bir eyledim tacilet tahtı Akıl almaz hünerlerim var benim Kamil iken cahil ettim alimi Vahşi iken yahşi ettim zalimi Yavuz iken zebun ettim selimi Her oyunu bozan gizli zor benim Yeryüzünde ben ürettim veremi Lokman ekim bulamadı çaremi Aslı için kül eyledim keremi İbrahim'in atıldığı kor beni Sebep bazı leyla bazı şirindi Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm ferhat ile